Cinema Habbo Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Kale Futbol'un ikincisini çekiyoruz. Bir yıl ardından ve tekrardan cezalı. Yanımda Melloş var. Babasını koşabiliyor ve Kaan var. Öyle durabiliyor. Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Bart.
Evet,
Çok heyecanlıyız. Bak tam ilk hemen maça geçelim.
evet şimdi cezayı hemen anlatıyorum ve maça geçelim. Cezamız kaybeden iki kişi, yani bir kişi 5 gol atınca diğer ikisi otomatik olarak kaybediyor ve kaybeden iki kişi de maalesef ki şarkı söyleyecek seste. Evet, hazırsak başlayalım mı?
Tamam.
Hadi yerlerinize geçelim, hadi hadi. Hadi go.
Bir dakika dur, daha başlama oğlum. Bir dakika dur, sakin ol.
Melloş'a bak hemen önden böyle.
Hadi başla.
Ya kime yazıyorsun be?
Bartu.
Melloş.
Bartu.
Melloş kardeşler.
Tamamdır.
Ah, şimdi arkadaşlar. Söyleyeyim. Tamam başla, gir videoya.
Girdim yine, devam et sen koş. Keserim ben oraları.
Tamam. Hadi 3, 2, 1 başlıyoruz.
Go. Evet şimdi Bartu.
Sen en baştan başlayalım.
Bartu ceza sahasında. Bartu. Bartu. Şimdi. Ama oha hocam ya.
Gel at pası, at pası. Helalsin.
Ne yapıyor? Abi ayıp.
Kanka gol çalmak var mı?
Ben birim ha. Var var, gol çalmak var. Ben birim.
Hadi go.
Yok oğlum, TR1 kuralı.
Harbi öyleydi lan.
Kaan 11.80 başlar. Ben kuralları değiştirdim 3.
Bir dakika, kendi kalene gol atarsan ne olur?
bölümde. Nasıl yani? Kendi kendine gol atarsan.
Kendi kalene gol atarsan sayılıyor mu? Hayır.
Hayır.
Ya gene ben yiyorum ya. <laughs> Ben loş ne yapıyor ya abi?
Evet.
Adamı kazandırmaya mı çalışıyor?
Evet ben iki oldum. Ben iki oldum. Bak ben iki oldum.
Bartu Kaan attırmıyor tamam mı?
Şöyle şöyle bir kural söylüyorum. Tamam mı bak? Ben kazanırsam siz ikiniz devam ediyorsunuz. İkinci dört olan kendi istediği şarkıyı söylüyor. Sonuncu olan benim istediğim şarkıyı söylüyor.
Hayır. <laughs> Hayır, devam. Abi golü yiyen bence başlamalı. Daha mantıklı.
Ya ben böyle bir kural koydum. Ya benim kalecilik avantajı var ama şimdi.
Bartu attırma onu. Dur ben atacağım.
Hop 3 oldu.
Önüme kadar geliyor ki.
Bir gol kaldı. <laughs> Kazanmama bir gol kaldı.
Böyle bir şey.
Ben böyle bir şey görmedim.
Gol ya.
Gol mü? Gol! Harika veriyor.
Bartu bir oldu.
Oo, şimdi mi geçiyoruz o kuralı?
Başlıyorum.
Meloş vur, Meloş. Meloş vur.
Melloş hadi. Melloş bir şeyler yap.
Bartu, Bartu tut onu, vur ona. Bartu vur ona. Bir tane vur. 1-1 oldu abi bak.
Ama oha ya.
Bak. Bak. Bak Melloş da bir oldu, sen de bir oldun, ben üçüm. Ben bir gol atarsam kazanıyorum. Basalım, ben atayım bitireyim bu işi. Ben çekileyim bir aradan bak. Ben çekileyim aradan, siz devam edin bu savaşa.
Ya öyle bir şey yok. Kasmasa hepinizi içinden geçerim de neyse.
Evet, kaybedenin şarkı söylediği bu büyük mücadelede bakalım kim kazanacak. Çıktı Mel. Mel çıktı artık. Ben kullanacağım.
Tamam. Aldım.
<laughs> Çık içeri.
Bartu geç içeri. Geç içeri. Geç içeri. Tamam. Ben golümü atayım abi. Hadi bay bay, görüşürüz.
Ya mal mısın Melloş ya?
Ben gidiyorum.
Bu işte bir iş.
Bartu geç içeri, sana attırayım bak. Geç içeri. Geç içeri, sana attıracağım. Geç. Geç geç.
Yok yok.
İyi bak, böyle atacak.
Melloş koş.
Geçseydi atmazsın var ya.
Oy, 2. Bartu 2 oldu. Fair play, fair play hadi. Ya.
Bartu ikile.
Bartu.
Kaan attırma.
Bartu bana doğru. Bana doğru gel.
He.
Oğlum satma lan. <laughs>
He.
<laughs> Ben kazandım.
<laughs>
Ben kazandım.
Hayır.
O zaman şimdi siz devam edin.
Bitti bitti, hayır bitti, ne alakası var?
Oğlum ikiniz de söyleyeceksiniz.
Biz beraber aynı şarkıyı söyleyeceğiz. Kaan.
Beraber aynı şarkıyı mı söylemek istiyorsunuz? Tamam,
Aynen.
Evet.
ben size hemen hazırlayayım o zaman. Bir dakika.
Hazırla bir tane şarkı.
Güzel bir şey.
Bir şey diyeceğim, kasmasa ben cidden alırdım bu arada.
Bekleyin. Arkadan hatta ben arkadan melodiyi de vereceğim ben.
Çok basit yani.
Siz şey yapın. Şöyle geçin şöyle.
Adam koydu şeyi koydu lan.
Ben otur. Ondan başka kalmamış Bartu. Sana farklı bir sandalye koyacağım. Geç Bartu.
Ya.
<clears throat> Şimdi ben bana fısılda, hangi şarkı istiyorsun? Şöyle senin bilgin olsun bir tane. Bartu eşlik eder zaten. Dur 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 dur.
Kanka bence Bartu seçti.
Tamam, ben ne açacağımı biliyorum.
Bence Bartu seçti.
Tamam TP 2 ekmek aldım.
Ben ne açacağını biliyorum. Bir dakika. Bartu'nun en sevdiği şarkıyı açacağım.
Hayır.
Evet, Bartu'nun en sevdiği şarkı. Ben mikrofonu kapatıyorum. Sözü size bırakıyorum.
Bir dakika ne açtın ona bak.
Hayır hayır. Ben biliyorum.
Bartu ben vokal yapacağım, sen söyle tamam mı?
I'm sorry. So sorry.
Mel sen de söyle. Mel hadi tamam.
Ben soruları söyleyeceğim ben de.
Mel de şöyle söyle.
Tamam işte ben de söylüyorum.
Oğlum buralarda söyle.
<laughs> Ya ne diyor bilmiyoruz ki.
Oho falan bir şeyler deyin hadi. <laughs> At uydurun bir şeyler hadi.
You can't me. Mistake.
Mel hadi.
Ne diyor ne diyor? I'm sorry.
Hadi I'm sorry. Hadi devam edin.
I'm sorry.
Evet Bartu, videoyu durdur, kapanış yapalım.
Kapat şeyi arkadan.
<laughs>
Melloş o neydi Melloş?
Abi var ya, TV'dekiler bu videoyu izleyince gülme krizine geçti.
Hadi hadi. <laughs>
Evet. Gelin dizini şuraya, kapanış yapalım.
Hadi hadi. Kapat artık videoyu. Kapatalım videoyu hadi. Video nerede?
Kapanışın yarısını ben yapacağım.
Tamam. Videoda mısın şu an?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben kazandım her zaman olduğu gibi. Videoyu burada kapatıyoruz. Bartu, bir şey demek istiyor musun?
Dizi çekimlerimiz başlayacak.
Abone olmayı...
Yeni bir dizimiz var.
Bartu bir dakika dur. Ama ayıp ya. Burada bir şey duyuruyoruz. Evet, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara Bartu'ya küfür edebilirsiniz. Başka yorum istemiyorum. Sadece Bartu'ya küfür yorumları görmek istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Hayır, bir şey diyeceğim. O, işte yeni diziye başladık.
Tamam Bartu. Ya onu sen duyurabilirsin Bartu.
Dizilerimiz gelecek. Yani Mayıs ayı boş geçmeyecek. Yeniden YouTube'a döndük. Tamam kanal, hadi konuşmayalım.
Evet, YouTube'a yeniden dönmüşüz. Dizi çekecekmişiz. Haberim yok, yeni öğrendim ben de. Merloş, sen bir şeyler söylemek ister misin? Evet Merloş, teşekkür ederiz. Bartu, kapat videoyu.
Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Tamam Bartu, silebilirsin videoyu.
Ne?
Hoşça kalın.
Bay bay demeniz lazım.
Tamam, bay bay Bartu, hadi kapat şunu.
Görüşürüz.